Deniz Kuvvetleri Komutanlığı tarafından Karadeniz, Ege Denizi ve Doğu Akdeniz'de fiili ve atışlı olarak icra edilen Denizkurdu-1/2024 tatbikatının basın safhası yapıldı. Tatbikat kapsamında Deniz Kuvvetleri bağlısı komutanlıkların harekatı, sevk ve idare etkinliğinin değerlendirilmesi, karargah personeli ve tatbikata katılan unsurların çok tehditli ortamda muhakeme, öngörü ve karar verme yeteneklerinin geliştirilmesi, diğer kuvvet komutanlıkları ve kamu kurumlarıyla müşterek çalışılabilirlik usullerinin denenmesi hedefleniyor. Tatbikatın Doğu Akdeniz'i kapsayan kısmına katılan fırkateynler, hücum botlar, denizaltılar, yardımcı sınıf gemiler, mayın gemileri, karakol gemileri Aksaz Limanı'ndan sabahın erken saatlerinde hareket etti. Doğu Akdeniz'de icra edilen tatbikatın basın gününde TCG Salih Reis Fırkateyn'inde Donanma Harekat Başkanı Tuğamiral Kaan Türkkan briefing verdi. Tatbikatta liman çıkışından itibaren mayın karşı tedbirleri harekatı, amfibi harekat, denizaltı savunma harbi ve su üstü harbi ve temel deniz harekat nevilerini ve seyir gemicilik uygulamalarını kapsayan faaliyetler icra edildi. İlk faaliyet olarak Mayın Karşı Tedbirleri Harekatı kapsamında TCG Akçay Mayın Avlama Gemisi ve helikopterlerde bulunan sualtı savunma timi yüksek değerli birliğin mayın tehdidine karşı korunması senaryosuna istinaden taktik pençe harekatını gerçekleştirdi. Bölgede tespit edilen mayınlar etkisiz hale getirilirken harekat kapsamında hedef adaya yönelik ilk giriş harekatı iki safha halinde icra edildi. İlk faaliyet olarak Mayın Karşı Tedbirleri Harekatı kapsamında TCG Akçay Mayın Avlama Gemisi ve helikopterlerde bulunan sualtı savunma timi yüksek değerli birliğin mayın tehdidine karşı korunması senaryosuna istinaden taktik pençe harekatını gerçekleştirdi. Bölgede tespit edilen mayınlar etkisiz hale getirilirken harekat kapsamında hedef adaya yönelik ilk giriş harekatı iki safha halinde icra edildi. Amfibi harekatın ardından denizaltı savunma harbi kapsamında DSH helikopterleriyle sonar daldırması yapılarak elde edilen temasın güvenlik seviyesi deniz karakol uçağından atılan sonoboy ve Aksungur SİHA tarafından yapılan veri aktarımıyla yükseltildi. Angajman kriterlerini karşılayan hedef deniz karakol uçağı tarafından Rextorp talim torpidosu atışı icra edildi. Denizaltı savunma harbi senaryosu satıha gelmeye zorlanan denizaltıyı tanziren TCG Doğanay denizaltısının TCG Salih Reis'in sancak bordası istikametinde satıh yapmasıyla tamamlandı.
Tatbikat kapsamında TCG Salih Reis ve Ada sınıfı korvetler arasında yakın manevralar icra edilerek denizde malzeme transferi yapıldı. Tatbikat kapsamında SH-70 Seahawk helikopteri tarafından havadan satha temren güdümlü mermi atışı yapılırken bir sonraki aşamadaysa bahse konu hedef geminin imha edilmesi maksadıyla 4 hücum bot tarafından eş zamanlı su üstü atış gerçekleştirildi. Daha sonra aynı hedefe Süper Kobra helikopterleri tarafından top atışları icra edildi. Tatbikatta hava savunma atışları, kara bombardımanı atışları, deniz hava vasıtalarından güdümlü mermi atışları gerçekleştirildi. Tatbikatın basın safhası 30 gemi, 4 denizaltı ve 15 hava aracının denizdeki resmi geçit töreniyle tamamlandı. Tatbikatı TCG Salih Reis Fırkateyni'nden Donanma Komutanı Koramiral Kadir Yıldız, Deniz Kuvvetleri Harekat Başkanı Tüm Amiral Mehmet Baybars Küçükatay, Harp Filosu Komutanı Tüm Amiral Hüseyin Tığlı, SAT Komutanı Tuğamiral Ercan Kireçtepe, Amfibi Görev Grup Komutanı Tuğamiral İbrahim Özdoğan, Deniz Hava Komutanı Tuğamiral Savaş Eser, Denizaltı Filosu Komutanı Tuğamiral Timur Yılmaz, Donanma Harekat Başkanı Tuğamiral Kaan Türkkan'la 24 ülkeden 28 ateşede takip etti.